Herkese merhabalar, ben Nail Furkan. Öncelikle kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle yine güzel bir video ama uzun zamandır video paylaşmıyorum. Arkadaşlar başlıkları okudunuz. Neye başladık? Kuş cennetine sonunda başladık. İlk temelini de attık arkadaşlar. Onları falan hepsini size göstereceğim. Bu arada Bozok Reis'in de son halini de görmek istiyordunuz. Onu da size göstereceğim. Aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olmuş olursunuz. Hadi bakalım başlayalım. Kuş cennetinin temelini size göstereceğim. Oraya başladım sonunda. Evet, Bozok Reis de burada. Bozok. Bozok, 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 Bozok. Gel. Arkadaşlar Bozok artık e, dışarıya transfer oldu. Artık ahırda kalmıyor, dışarıda kalıyor. Mekanı artık burası. Yani mekanı artık burası oldu. Değil mi Bozok? Arkadaşlar bu arada Bozok da bu aralar sırf böyle biraz psikolojik şekilde bir değişim yapıyor. Saldırma huyu ediniyor arkadaşlar. Şu an sakin. Ama kral. <laughs> Bozok Reis de güneşleniyor. Vallahi havalar şu üç dört gündür öyle bir soğudu ki anlatamam. Arkadaşlar havalar fena soğudu. İyi soğudu böyle. Artık polarla falan geziyoruz artık, hani tişörtleri falan çıkardık, hani kısa kolluları falan çıkardık. Uzun kollulara geçtik, kazaklara falan geçtik. Yani havalar iyi soğudu, ağaçlar falan hep yapraklarını dökmeye başladı. Yani bu yaz sezonunu böylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi şöyle bahçeye giriş yapacağız birazdan. Sizlere de göstereyim. Evet. Mekanımız bu şekilde. Ağaçlar yapraklarını hep döküyor. Gerçi şuradaki aylantus ağaçları falan hep döktü ama yani buradakiler şu komple döktü. Şunları da dökmeye başlayacak. Yani şu an pek yaprağı kalmadı. İki dal yaprağı kaldı. Yani artık kış geldi arkadaşlar. Kış geldiği için de malum ağaçlar yaprakları dökecekler. İnşallah seneye daha böyle güzel yemyeşil bir bahçe olacak burası. Şimdi şuradan belki az görebiliyorsunuzdur ama orayı da size göstereceğim. Şurada dekor köşemizi size göstereyim arkadaşlar. on numara beş yıldız bir şekilde dekor köşemiz var arkadaşlar. Zaten şu kapıyı önceki videolarda göstermiştik. Buradan şöyle geçiş yapalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Göstereceğim bak ama. üç, iki, bir. Görmüş olduğunuz gibi temelini attım. Tabii ki daha şurası yapılmadı şu an, yani bugün yapacağım. Bugün burayı bitireceğim arkadaşlar. Yalnız ben bir yanlışlık yapmışım, biliyor musunuz?
Şurayı komple niye ben öyle ördüm de? Ben tam şuradan kapı kapatacaktım. Kapı bırakacaktım arkadaşlar. Oradaki taşları sökeceğim. Orası boşa gidecek. Yapacak bir şey yok ona. Elimde yetecek kadar taşım var şu anda. Evet. Şuradan şöyle göstereyim. Buradan böyle geliyor. Arkadaşlar bir pirket boyunda, yani neredeyse bir pirket boyunda arkadaşlar, taşlarla böyle ördüm, ettim. Tamam mı? Biraz şurası yüksek olmuş sanki ama burası çukur olduğu için burayı biraz daha böyle yüksek yaptım arkadaşlar. Şimdi burası kümesin içi olacak. Kapalı yer. Burası komple böyle duvar olacak. Sonra size anlatmak istediğim ne biliyor musunuz? Arkadaşlar duvardan sonrası, yani bu tarafa doğru, burası artık kuzey taraf oluyor. Kuzey tarafı komple tahtalarla kapatılmış bir duvar olacak. Batı tarafta kapatılmış olacak. Sadece güney tarafı komple tel olacak. Çünkü niye biliyor musunuz? Güney tarafını hesaplayarak yaptım. Şimdi malum kış ayına girdik. Kışın güneş yazda gibi olduğu gibi. Yani yazın güneş dümdüz tam ortalayarak batıp doğuyor. Ama kışın güneş bakın normalde bu taraftan böyle doğup böyle gitmesi gerekirken buradan böyle gidecek ya. Bu yüzden kuşlar çok güzel bir şekilde de ne yapacak? Güneşi rahat bir şekilde alabilecekler. Yazın o kadar önemli değil. Yazın her türlü hava sıcak olduğu için ya da güneş gelebilir, sıkıntı olmaz. Yani hiçbir sıkıntı olmaz. Üstte komple kapalacak. Sadece bir güney tarafı açık kalacak arkadaşlar. Şimdi şuradan biraz daha çamur karalım. Şuradan şöyle geleceğim sefer. Ondan sonra buradan böyle yapacağım. Şurada kapı yerini bırakacağım. Ben kapıyı unuttum. Hatta ben buraya şu kapıyı falan taksam nasıl olur? Onu bir ölçüp biçmemiz lazım. Oraya göre on numara olacak ama arkadaşlar. Vallahi çok iyi olacak. Evet. Temeli attık. Hadi bakalım. Yapmaya devam. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bitirdim. Temel işi bitti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde yaptım. Zaten şuradan şöyle kaldıydı. Şurası da kapı girişi. Ya aslında ben temel boyu kadar toprak dolduracaktım. Yani toprak doldurmaktan vazgeçtim. Nasıl vazgeçtim? Full doldurmaktan vazgeçtim. Sadece yine toprak getireceğim tabii ki ama sadece böyle ince bir tabaka şeklinde buraya sereceğim arkadaşlar. Şu anda kapı girişi zaten belli. Tam kapı girişinin hizasında olacak. Burası kapı girişi bir metre Metreyle falan ölçtüm zaten. Bir metre arkadaşlar. Şurası da arkadaşlar, şu kapı da bayağı büyük görmüş olduğunuz gibi. Bu kapıyı da bir kırk falan bıraktım. Burada kapı bu şekilde olacak. Yani açılır, örtülü bir kapısı olmayacak. Burası full açık olacak. Burası da zaten kuşların duracağı yer. Burası da ana giriş arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Böyle baktığımızda da şöyle net bir şekilde belli oluyor zaten. Şimdilik temelini attık. Sonunda kuş cennetinin temelini atıp başlayabildik arkadaşlar. Bu şekilde. Valla bayağı bir taş arttı. Görmüş olduğunuz gibi. O taşları da daha sonra başka yerlerde belki kullanabiliriz. Yalnız alçak olan yerler falan var. Ben yine buraya güzel bir ayar çekeceğim. Mesela şurası yüksek arkadaşlar. Orası da biraz yüksek. Sonra arkadaşlar şuradan şöyle biraz düşüyor. Orayı böyle düzleyeceğiz komple. Ben düzlemek istiyorum burayı. Yani bu şekilde olacak. Şuradan da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Burada tahta, ağaç hepsi hazır. Burada hasırlar hazır. Hasırlar hazır arkadaşlar. Çatıya falan kullanacağız. Yani bu şekilde oldu. Şu tabandaki otları biraz kazıyıp ondan sonra beş altı araba toprak getireceğim. El arabasıyla tabii ki. Şu kapı girişi hizasıyla aynı şekilde böyle çizip gideceğim. Sonra da arkadaşlar duvarını falan kayacağız kümesimizin. Ondan sonra buradaki duvarları falan yapacağız. Ve kuş cennetimizi yavaştan yavaştan yapıp bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. İnşallah buraya yaptığımızda da bahçeye güzel bir şekilde yakışacak. Görüyorsunuz. Vallahi on numara oldu arkadaşlar. üçe üçe yedi arkadaşlar. üçe yedi şeklinde yaptım. ikiye üç kümes oluyor. Tavus kuşlarının olsun, ondan sonra sülün kuşunun olsun, yani diğer kuşların olsun artık. Onların girebileceği yer. Sonra isteyen orada duracak, isteyen burada duracak. Burası da arkadaşlar şurası komple tel. Şurası komple tel olacak. Daha önce de söylemiştim onu. Güney tarafı telli yapacağız. Kuzey taraf komple kapatılacak. Batı taraf kapatılacak. Çatılar da kapatılacak. Büyük ihtimal çatısı yine kamelyanın çatısıyla neredeyse aynı olabilir arkadaşlar belki. Bilmiyorum, onu ayarlayacağız. Bu kadar oldu yani. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bahçemizde de durum bu.
Kuş cennetine başladık sonunda. Tabii ki bunun önüne şöyle güzel bir basamaklı şekilde bir şeyler yapacağız. Yani şöyle merdiven şeklinde olsun yani, anladınız mı? Şuraya şöyle güzel bir şey yapacağız. Güzel görükecek. Bunun etrafına ağaçlarla arkadaşlar elimden geldiği kadar ekeceğim. Dikeceğim. Şimdi şu taraf görmüş olduğunuz gibi boş. Burada iki tane erik ağacımız falan da var. Şu kemerin yanından itibaren böyle ağaç dikeceğim uca kadar. Ondan sonra burası da bayağı açık arkadaşlar. Burası da nereden baksanız bir buçuk metre falan var. Rahat bir şekilde ağaçlar sığar. Buraya da böyle bu şekilde şu kumlara kadar devam ettireceğim. Ağaç dikeceğim. Sonra da arkadaşlar yemyeşil olacak tabii ki. Bir de aklımda lavanta ekmek de var tabii ki ama lavantayı da şuradan şöyle ekebiliriz ağaçların dibine doğru. Güzel olabilir. Bu arada kedi de uyuyor. Hiç oralı bile değil. Yani güzel oldu. Arkadaşlar şurada kumrular var. Yumurtlamış. Hatta bir önceki videolarda falan da ben onun onun yumurtasını falan gösterdim sizlere. Yani oraya yumurtlamış. De leylek yuvamızın yani pek böyle iyi bir durumu da kalmamış açıkçası. Yeniden yapacağım ama. Ama yeniden yapacağım. Sağlam yapacağım. Daha da güzel olacak. İyi olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın diyorum. Şöyle kuş cennetimize başladık. Bismillah dedik, başladık. Bir sonraki videolarda tekrardan size göstereceğim. Kanala abone olmayı ve videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.